Arkadaşlar Mehçure geldi. Mehçure gel pis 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 pis. Gel pis pis pis. Neredesin Mehçure gel. Gel. Nereye gittin? Gel. Gel kızım. Gel. Mehçurem benim gel. Gel kızım gel. Gel hadi gel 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 gel. Güzel kızım benim. Güzel annem benim gel. Mehçurem benim gel. Gel kuzum benim gel. Gel bakayım gel. Gel hadi. Gel. Gel. Gel baba sen de gel. Gel hadi. Mehçure nasılsın kızım? <laughs> Gel gel hadi. Oy Mehçurem benim. Güzel kızım benim. Hadi kızım sen ye, ben sana et de getireyim hadi. Hadi. Gel abi gel. Gel. Ne olmuş senin gözün? Gel gel kızım. Gel. Gel Mehçure. Gel kızım. Gel bakayım. Pis, pis, pis. Gel gel kızım. Gel güzel kızım gel. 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 Gel kızım gel. Aferin kızıma. Benim güzel kızım. Çok çile çekti bu arkadaşlar. Daha fazla çekmesin diye. Gel oğlum. Gel senin gözlerine bakacağız. Gel. Gel hadi. Gel bebeğim gel. Yakışıklı oğlum gel. Gel hadi bakayım gel. Gel. Hadi gel. Gel güzel oğlum gel. Gel al. Al hadi gel. Gel kuzum gel. Gel oğlum. Gel kuzum gel. Kızana girince gözleri hiçbir şey görmüyor bunlar. Gel kuzum gel. Gel oğlum gel. Güzel kızım. Benim güzel kızım. Mehçurem benim. Çok güzelsin. Gel oğlum gel. Hı. Yaşlandı kızım, ne yapsın? Of of. Niye böyle yapıyorsun kızım? Hı? Üzüyorsun beni.
Gel kuşum gel. Gel hadi. Gel. Al oğlum hadi. Hadi gel. Bırak Mehçure'nin peşini bak. Sen gözünün derdine de yan. Gel. Gel. Ye şu ilaçlıdan biraz gel.